Herkese merhaba. Portakal sulu, cevizli bir revani yapalım mı? Karıştırma kabımıza dört yumurta ve bir su bardağı şekeri ekliyoruz. Yoğun bir kıvam alana kadar çırpıyoruz. Daha sonra bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı irmik, bir su bardağı yoğurt ve bir su bardağı un ekleyip çırpmaya devam ediyoruz. Bir portakalın kabuğunu rendeleyip onu da ekliyoruz. İnce çekilmiş bir kahve fincanı cevizi de ekliyoruz. Bir paket vanilya ekliyoruz. Bir paket hamur kabartma tozu ve üzerine bir çay kaşığı daha hamur kabartma tozu ekliyoruz. Yuvarlak borcamımızı sıvı yağla yağlıyoruz. Hazırladığımız karışımı borcamımıza döküyoruz. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş dereceli fırında kızarana dek pişiriyoruz. Şerbeti için tenceremize iki buçuk su bardağı toz şeker, üç su bardağı su ve bir kahve fincanı portakal suyu ilave ediyoruz. Ocağımıza alıyoruz ve kaynatıyoruz. on üç dakika kaynatıyoruz. Revanimiz de pişti. Soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra dilimliyoruz. Revanimiz ve şerbetimiz soğuduktan sonra soğuk şerbetimizi revanimizin üzerine döküyoruz. bir iki saat şerbetini çekmesini bekliyoruz. Gördüğünüz gibi revanim hazır. Çok güzel oldu. Umarım beğenirsiniz. Hepimize afiyet olsun.